Ülkemizde bir başbakanı ve iki bakanı asarak katleden KEMALİST terör örgütünün varlığını ve faaliyet alanlarını, bir daha okuyorum. Ülkemizde bir başbakanı ve iki bakanı asarak katleden KEMALİST terör örgütünün, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir milattır bu okuduğum, okuduğum şey. Mahkeme zabıtlarına girmiştir bu. KEMALİST terör örgütünü duyan duymayana söylesin. Bu ülkede KEMALİST terör örgütünü ilk defa resmi mahkeme zabıtlarına düşen isimdir Fahri Fatih Tezcan. Allah'ın izni ve inayetiyle bir başbakanı ve iki bakanı asarak katleden KEMALİST terör örgütünün varlığını ve faaliyet alanlarını kamuoyuna duyurarak detaylandıran ve daha buraya alama, almaya sığdıramayacağım binlerce sorgulayıcı habere ve ifşaya imza atan şahsımdır. Bu bağlamda terör örgütü üyelerinin şahsıma attıkları troll, tetikçi, terörist, maaşı, eleman gibi insanlık dışı ve ahlaksız iftiralar bir yana, bilinmesi gerekmektedir ki hayatını, davasına, vatanını ve hakikatlere adamış bir yazar ve haberciden başka biri değilim. Sorgu konusu olan beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasa siyasal bir yasadır. Çünkü Mustafa Kemal, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu genel başkanıdır. Siyasal ve kamusal bir figürdür ki ayrıca Mustafa Kemal'in hatırası da hukuken siyasidir. Bundan ötürü Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ve AİHM'in beş bin sekiz yüz on altıya dair verdiği güncel kararların dışında beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasadan yapılacak bir yargılama ve yargılamayı yapacak mahkeme hukuken tarafsız ve adil değildir. Çünkü siyasal olamaz mahkeme. Oysa Mustafa Kemal siyasidir. Bir siyasi partinin kurucusudur.